Zombie Apocalypse.
Çok çirkin.
Güzel yapmışlar ama hani korkutucu açısından. Tebrik ediyorum.
Kapı var. Kapıda bir şey yok. Gel şu taraftan gideceğiz galiba. Oğlum çok korkutucu ya. Vallahi bak. Korkuyorum, öleceğim.
Tamam, arkandayım, sıkıntı yok.
Abi
Geliyoruz.
şey vardı. Çekmeceler falan vardı. Bakalım be. Bir şey yokmuş. Aa!
Kanka senaryo var kanka.
Aa!
Gördün mü?
Oğlum ne oldu?
Şey, bir tane jumpscare yedik.
17. Bu bizim aklımızda dursun bu arada. Bak 17 yazıyordu. 17 bizim aklımızda dursun. Belki bir şifre falan yazarız ve Notre K var. Busted K diyor. Basmet K diyor. Neydi bilmiyorum ama şimdi burada ne diyor? 3 gecenin sonunda da korkunç bir şey oldu. Bunu burada yazamıyorum. Çünkü beni birazdan öldürecekler. Oğlum bunu burada yazamıyorum dedi. Çünkü beni birazdan öldürecekler falan dedi yani.
Bir kontrol edelim o zaman buraları bir tekrardan.
Kaşif.
Çünkü anahtar olabilir yine.
Busted K diyor tekrar. Hı hı. Bu sefer diğer tarafta mıdır acaba ya? Diğer tarafta mı?
Aynen, iki tane yol vardı, biz bir tanesinden gittik, ona bakalım.
Evet. Yok yok, burada da var.
Burada mı? Bir dakika, biz buradan mı ilerledik?
Burada. Burası gel. Aa,
Kafana takıyorum. Bana at, bana at, bana at.
yiyor.
Bana at, ben açayım.
Korkudan ne yaptığım belli olmuyor.
Aa, açmıyor burası.
Aa, değil. Busted K diyor. Buralardan bir tanesi mi acaba ya?
O dolabın içinde miydi acaba ya? Bu dolap vardı ya, bir tane dolap gibi bir şey vardı.
Kanka bu Herobrine'ın şeyle ne işi olur Allah aşkına dolapla? Ama gel dolaba da gidelim bak. Çok merak ediyorsan gel dolaba da gidelim be.
Burada mıydı o dolap? Hayır. Buraya gelmiştik.
Yok buradaydı. Gel gel buradaydı. Gel.
Geldim, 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 geldim.
Ama bak dolabın içinde çok fazla bir şey yok gibi ya. Bak.
Yok, çalışmıyor. Çalışmıyor.
Allah Allah. Nerede olabilir ki? Bak oğlum ben şunu kıracağım ya. Vallahi bak. Bıktım. Bak. Burada bak şimdi başka bir yerde de bir yol var galiba. Bak gizli bir yerde de yol var. Bu aşağıya söylüyor olabilir mi bu arada aşağı kısmı?
Olabilir de aşağı doğru bir kapı bulursak bakalım o zaman.
Aşağı doğru bir bakalım. Bir de şu tabloları kırak da kanka belki bir yer başka bir yer gizli bir yer olur.
Burada var mı? Burada şu tarafa bakacağım.
Kanka
Kanka benim açtığım çok azaldı.
bu olmuyormuş. Yok. Bunu denemiştik. He tamam.
Bir bak şuraya bak.
Aynı yere tekrar geldik. Kanka benim karakter bayağı acıktı bu arada.
Şuraya bakalım biraz.
3 tane açlığım kaldı benim.
Benim 4 tane kaldı. Yemek bulmamız lazım ya.
Ben bilmiyordum böyle acıkacağımı ki.
Adventure mı bu? Bak şu an şeyde falan yapabiliyor musun ki yani?
Buradan içeri girebiliyor musun? Bu tablolardan içeri girme özelliği vardı ya, onları denesene. Eğer öyle bir şey olursa, tablo çıkarsa. Burası niye böyle tasarlanmış?
Neresi?
Ha bu normal böyle tasarlanmış bir yer sadece.
Evet. Gel.
Anahtar var. Biz bir yere açacağız mutlaka zaten.
Aşağı ineceğiz galiba ya. Aşağı ineceğiz. Aynen bence aşağı ineceğiz kanka. Aşağıda var yani. Aşağı kısımda bir tane kilitli anahtar vardı ya merdivenin aşağısında. Oraya gideceğiz galiba.
Tamam. Tamam oraya gidelim.
Gel.
Oraya gidelim. Zaten artık koşamadığım için yürüyerek geleceğim.
Aynen ben de koşamıyorum yani artık. Ya Chucky. Oğlum bak. Senin ağzına burnunu kıracağım. Oğlum bak bu bana her türlü bakıyor. Ben buna çok sinir oldum.
Bu Chucky mi ki?
Chucky oğlum, Chucky o.
Chucky saçları sarımsı turuncumsu değil mi?
Oğlum o kafa ya. Kafa olduğu için öyle. Ama gerçekten kanka map'i çok güzel yapmışlar ya. Ben bayıldım yani. Bak korku map'i yani böyle gerçekten çok korkuyorum ama.
Odalar böyle gerçek oda gibi. Gerçek hayattaki oda gibi değil mi? İşlemeler falan. Aa yine takıldın.
Ya gene
Hep sen takılıyorsun zaten.
bıktım şu ağdan. Gene gidemeyeceğiz galiba. Aa gidebiliyoruz gel.
Burada tamam geleyim.
Evet burası. Evet burası. Gel kanka aç. Bak bak.
Kanka kulaklığı çıkardım.
Ah, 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 kanka. Kanka ölüyorum. Ölüyorum bir dakika.
Kanka çok kötüydü. Aşırı kötüydü bu arada. Yani şey bu bir tane oyun vardı ya hani oyunu kaybettiğinde ekranda çıkıyordu.
Oğlum.
Aynı onun gibi bir şeydi bu.
Aynen oğlum o ne? Kanka. Labirent var.
Neyse tamam relax.
Not 5 var. Bir dakika not 5 var. Okuyayım mı? Burada bir kapı var.
Oku.
Dur dur. Notu bir okuyayım da öyle.
İlerleyeyim mi?
Notu bir okuyayım öyle gel.
Tamam.
Şimdi. What is today what was the purpose this on diet this. Akşam saatleri olmak üzere artık finale yaklaştım. Knovers gibi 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 gibi. Evet ya yani yaklaştık.
Sonuç ne?
Yaklaştık. Yani bu kadar basit, yaklaştık.
Tamam gel. Ben bu sefer önden gideyim. Hep sen gidiyorsun. Aa Herobrine var burada.
Tamam sen kanka.
Gitti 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 gel. Gitti gitti. Gel gel gitti.
Sen mi önden gideceksin? İyi sen git.
Bir dakika ne diyor? Help me.
Yardım et. Bu. Kanka burada bir şey var. Silüet gibi bir şey. Gidelim mi?
Kanka aşağı bakıyorum.
Yine umarım yine jumpscare yemeyiz. Olduğum yer.
Ona bir yer açıldı.
Bu ne la?
Herobrine'in mezarı var. Ne yapıyor orada?
Hareket edemiyorum ben. İzleyeceğiz.
Ben de hareket edemiyorum. Gülüyor. Ağlıyor kanka galiba.
Herobrine.
Ah.
Oğlum bir dakika, kulaklığı çıkardım yine.
Kanka kilitlendi. Biz ne yapacağız şimdi? Bir dakika.
Oha yukarı yürüyor Herobrine.
Nereye gidiyor?
Yukarı gidiyor.
Takip mi edeceğiz onu?
Aynen.
Koş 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 koş.
Çok yüksek volüm olduğu için kulaklığı çıkartıyorum bu arada, korktuğum için değil. Aşırı volüm var.
Dur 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 dur.
Herobrine'i takip et.
Bekle bekle. Ah Herobrine bizi bekle.
Ben şu an ağa takıldım, ağa takıldım. Heh.
Evet burada ölmüştü. Burada ölmüştü. Yukarıya gideceğiz. Aa şurada anahtar gibi, şurada harita gibi bir şey var lan. Neyse boş ver. Yukarıya çıkıyoruz. Evet burada.
Tamam o gitsin, sıkıntı yok, gitsin. Biz takip ederiz.
Bu takip mi etmemiz gerekiyor?
Aynen sanırsam.
Bir ayin gibi bir şey oldu kanka. Galiba orada ayin gibi bir şey oldu. Herobrine yeniden canlandı.
Aha yine bebek var burada ya.
Ya yeter bak Chucky bizi izleme ya. Bıktık senden dostum. Tamam hadi bakalım takip ediyoruz hala. Oğlum şunu...
Sonunda aa takılı kalıyorum ben bir şeye. Heh.
Kanka görünmez bloğu var. Görünmez bloğu var. İlk önce o önden gidecek, ondan sonra biz. Aha. Aa, açtı orayı. Bir dakika umarım bir şey olmaz. Hazır mısın?
Kanka giderken Oha.
Beni niye takip ettiniz diye bağırdı. Bir şey yok burada.
Ya neyse oha deyip deyip duruyorum, yeter ya. Çok da şaşıracak bir şey değil yani, o kadar da bilmiyorum.
Oğlum. Gel buradan. Allah'ım. Kanka bir şey var orada. Çıkış gibi.
Kanka jumpscare'ler çok şey ya, değil mi? Sesli aşırı.
Ne olacak?
Bir dakika ne oluyor? Kanka gözümü kapat.
Jumpscare mi yiyeceğiz?
Gözümü kapattım.
Ne yapıyor la bu? Bana baktı. Yaklaştı.
Ne oluyor? Aa!
Aa, ben etrafa bakabiliyorum. Ben bir yere yürüyorum. Onu gösteriyor şu an.
Ben diyorum kaçıyoruz galiba, kaçıyoruz.
İlerliyoruz, ilerliyoruz, ilerliyoruz. Ne olacak?
Sonra bir şey olacak.
Kapı açıldı. Bir yere geldik. Ha iyi, biz bitirdik mi şu an?
Bir dakika, bir dakika, elmas mi? Bir dakika, bana anahtar geldi bu arada.
Bence şu an bitmedi.
Anahtar geldi.